Geçen dersimizde veya bağlacından bahsetmiştik. Ne demiştik? En az bir kişi de gelse yeter, sevinirim, mutlu olurum demiştik. Şimdi ve bağlacından bahsedeceğim bu dersimde. Ve bağlacı biraz kesinlik bildiriyor. Dikkat edin, biraz değil, hatta gerçekten net bir cümle. Şimdi cümlemizi ilk önce bizim hani anlattığımız tabirle sokak ağzıyla anlamaya çalışalım. Ne demek istiyor onu bir görelim. Mesela desek ki özellikle geçen dersimde diyorlar ki işte veli niye kullanmadınız? Çünkü veli ile V harfinin kısalttığımızda V harfi ilk başlangıç harfi olduğu için karışır diye onu kullanmadık. İsmi değiştirdik. Şimdi burada da aynı şekilde diyelim ki işte yine bir önerme ismi de verebilirim. Başka bir isim de verebilirim. İki önermenin gösterimi bu şekilde isimlerini verdim. V bağlacı şu şekilde gösteriliyor. Demek ki gösterim bu şekilde, bunu kabul ediyorum. Sonra dedik ki bunlar yine sinemaya gitsinler ikisi beraber. Mesela diyelim ki işte Pınar ile Gülten sinemaya gidecek. Siz de kapıda bekliyorsunuz. İkisi diyor ki Pınar ve Gülten sinemaya geliyor diye bir cümle duydunuz siz. Gittiniz, burada bekliyorsunuz sinemanın kapısında. Şimdi buraya ben ne diyorum? Pınar geliyorsa bir dedik. Gülten gelmedi diyelim. Siz ne dediniz? Ya kurduğunuz cümle çok yanlış. Ben ikinizi de bekliyordum halbuki ona göre hazırlıklarımı yapmıştım. Sıfırı basarsınız. Yine aynı şekilde bu gelmezse Pınar gelmedi, Gülten geldi. O zaman buna da bir dedin. Ve bu sefer de diyorsun ki ya ben ikiniz için yeni hazırlık yapmıştım. Olmadı dediniz, bastınız sıfırı. Hiçbiri gelmedi. İkisi de gelmedi. Dilim sürçtü. İkisi de gelmedi. Bu durumda da diyorsunuz ki ya çok ayıp ettiniz. Yanlış insanlarsınız. Söz verdiniz. Sözünüzde durmadınız. Size kocaman bir sıfır dediniz ve bitirdiniz işi. Her ikisi de gelirse zaten istediğiniz buydu. Ve çok sevindiniz. Evet, biri bastınız, doğru adamlarsınız dediniz. Yani her ikisinde sözünde durması gerekiyor. İkiniz de gelin diye bir sloganımız var burada. İkiniz de gelin, bekliyorum. Tek kişi olmuyor, kabul etmiyoruz. İkiniz de gelin dedik. Ve bu önermenin doğruluk tablosunu bu şekilde bizim anladığımız dilde anlatmaya çalıştık. Tabii ki sembolik olarak, tablo olarak doldurabilirsiniz, o ayrı. Ama bizim nihayetinde anlamamız gereken aslında bu cümlenin kuruluşu bu. Sonuçlarda bu dört ihtimal var gördüğünüz gibi. Ve bağlacının gösterimi bu şekilde. Ters V şeklinde doğruluk değerlerinde nasıl olduğunu gösterdim. Bakın her ikisinde bir arada ne olması gerekiyor? Her ikisi bir arada olmalı. Bu durumda doğru, yoksa olmaz. Bir geldi bir gelmedi olmaz. Kaldı kalmadı olmaz. Her ikisinde muhakkak ne olması gerekiyor? Gelmesi gerekiyor. Burayı silelim, aşağı doğru ilerleyelim. Biliyorsunuz ki video kayıtta süre sınırımız da var ama mümkün olduğunca konuyu yetiştirmeye çalışıyorum ben. Yetişmezse de başka bir video çekeriz. Yapacak bir şey yok. Önemli olan anlamak. Tabloyu demin doldurdum ben. Bir daha burayı doldurmama gerek yok artık ama şunlara hemen cevap verebilirim hızlıca. Ya zaten tablonun doldurma aslında bunlar. Her ikisi de geldi, çok sevindik. Biri gelmedi, yanlış dedik, cümleniz doğru olsun. Yine biri gelmedi, olmaz kardeşim, ikiniz de gelmeliydiniz dediniz.
Ve hiçbiri gelmedi. O zaman zaten çok kızdınız çünkü saatlerce onları bekliyordunuz. Bakın bu durumda ne diyor? Bir tanesi gelmeyince bile bir kaldı bir kalmadı olmuyor. Kesinlikle 0. Bu durumda ne diyorsunuz? Bu durumda diyorsunuz ki acaba bu geldi mi bilmiyorum ki. Bu gelirse o zaman sözlerinde durmuş oluyorlar. Biraz bekliyorsunuz. Demek ki kime göre değişecek? Buna göre değişecek. Yani bu neyse ona göre cevap vermiş olacaksınız. Buradaki mantık da buydu. Bunlar hep bunların özellikleri. Dikkat etmemiz gereken kısımlar bunlar. Soru içerisinde biz bunları değerlendireceğiz. Böyle bilerek yavaş alıyorum ki not almak isteyen arkadaşlar varsa onlar da almış oluyor. Evet, aşağı inelim yine. Şuna bir alışırsak. Gelelim. Sorular bu şekilde tabii ki, yani cümle olarak verilecek. Siz bir şeyler bulmaya çalışacaksınız. Önce bunların doğruluk değerlerini bulacaksınız. Bunun için de işlemlerde bazı eksimiz varsa muhakkak tamamlayacağız. Geçen dersimizde söylemiştim. Şimdi buraya geliyorum. Burada diyor ki 2 artı 3 5, 5 kere 4 20 şeklinde düşünürsem tabii ki yanlış. Matematikte işlem önceliği var. Yani bu kural ve kaideler çerçevesinde ilerletiyorsunuz. Diyor ki çarpma bölme her zaman daha üstün. Biz her ne kadar günlük hayatta herkes eşittir desek de burada bir üstünlük kavramı var. Matematikte kabul edeceğiz. Çarpma bölme daha üstün. 3 kere 4 12. Sonra topluyorsun. 12 liram var. 2 liram daha 14 lira olmalı. Ama adam kaç bulmuş? 20 bulmuş. Sen buna diyorsun ki yanlış bir cümle kurdun. Sıfırı bastım sana. Buraya geliyorum. 3'ün karesi demek 3'ü 2 kere tekrarlamak demek. Şarkının tekrar sayısı şu yukarıdaki 2 var ya. Bu 2 şarkının tekrar şu. 2 şarkının tekrar sayısı 3 çarpı 3'ten ne yapar bu? 9 yapar, 6 yapmaz. Bazı arkadaşlar karıştırıyor. Hemen şöyle yazayım. 3 çarpı 3. Yine bu da aynı mantıkla düşündüğümde 3 tane 2'yi tekrarlıyorum. Belki karıştıran arkadaşlar vardır. 8 yaptı. 9 8'den küçük mü? Tabii ki hayır dediniz ve 0'ı bastınız. Bir reel sayının karesinin en küçük değeri 0'dır. Reel sayı bütün sayı grupları. Kare deyince de gençler hiçbir zaman negatiflik olmaz. Hep pozitif oluyor. Niye? İki kere çarpıyorsunuz. Aynı şekilde düşünüyorsunuz. İster olumsuz düşünün, sizinle aynı düşünen birisi daha var. Olumlu düşünün, sizinle aynı düşünen birisi daha var. Aynı düşünmek her zaman pozitifti, olumluydu. O yüzden hep pozitif çıkıyor. Demek ki en küçük değer kim kaldı geriye? Nötr olan bir sayı var, o da 0. Gerçekten de en küçük değeri her zaman kim oluyormuş? 0. Doğru bir cümle olduğu için buna da 1'i yapıştırdık. Şimdi doğruluk değerlerini artık bulabilirim. Bir tanesi P'ninki 0'dı, Q'nunki 0'dı, R'ninki de 1'di. Geliyorum. P 0, Q 0. Hiçbiri gelmezse zaten çok üzülüyoruz. P'nin değili diyor. 0'dı, değili ne olur? 1 olur.
R'nin kendisi kimdi? O da 1'di. Şimdi ne oldu? 1, 1. Oo, çok sevindik. Güzel. Q'nun kendisi kimdi? 0'dı. R'nin değili diyor. 1'in değili. 1'in değili kimdir? 0'dır. Hiçbiri gelmedi. Çok kızdık ve 0'ı yapıştırdık. Bakın işlemleri bu şekilde çözümledikten sonra, doğruluk değerlerini çözümledikten sonra ne yapıyorum? Yerine yazıyorum. Sonra sonuç bulmaya çalışıyorum. Değillerine dikkat edin. Değilini almayı unutmayın dedik. Şurayı yine siliyorum. Kapatsın perde diyoruz ve aşağı doğru iniyoruz. Evet, önerme konusu bu şekilde yavaş yavaş ilerliyor. Sözel konu ağırlıklı, böyle bazen sıkılabileceğimiz bir konu ama böyle aşama aşama gidersek sorun çözülür. Şimdi buraya geliyorum. P kendisi 0. Değili ne olur? 1 olur. Q'nun kendisi 1. Değili, yani Q'nun kendisi ne olur? Şöyle yazayım. 0. P'nin değiliydi bu. Niye? Çünkü soruda lazım olacak. Gördüm burayı. R'nin değili 0 ise R'nin kendisi 1. Onu da yazdım. Çivi yazısıyla yazdık. Evet. Hop, bunu da düzeltelim. Tamam. Şimdi buraya gelelim. P'nin değili kaçtı? 1. Hemen yerine yazdım. V dedi. Tamam. Q. Q kaç? 0. Onu da yazdım. Parantez içinde önce bunu halledeceğim. Sonra diğerine gidiyorum. Bakın R'nin değili kim? 0. Burası kesinlikle 0. Çünkü bir geldi bir gelmedi olmayacak. 0, 0. Kesinlikle 0. Sonuç 0. Aşağı iniyorum. P ve Q diyor yine. P'nin kendisi kim? 0. V, Q diyor. Q'nun kendisi de 0. Burası kesinlikle ne çıktı? 0 çıktı. Unutmayın. Şimdi buraya geliyorum. Şu kısma. Q'nun değili diyor. 1. Tamam. V, R diyor. R'nin kendisi de 1. Burası 1 çıktı. Ama ne olursa olsun bakın bir geldi bir gelmedi olmuyor. Ve sonuç 0 oluyor. İşlem bu şekilde. Dikkat edin. Her seferinde doğruluk değerleri yukarıda ne söyleniyorsa ona göre aşağı yazıyorum. Önce parantez işlemini hallediyorum. Sonra işleme devam ediyorum. Parantez işlemini ilk önce ne yapıyoruz? Hallediyoruz. Evet. Aşağıdaki tabloları doldurun diyor. Bu hemen tek kuvvet özelliği. Bunun çok dolduracak bir şey yok. V'de de her şey yine kendisi olanı demiştik ya, veya da öğretmen de sensin, veli de sensin, öğrenci de sensin. Bu onu demek istiyor. Yine burada dikkat etmemiz gereken şu var. Bir geldi bir gelmedi olmayacak. Bunun sonucu kesinlikle ne çıkıyor gençler? 0 çıkıyor. Burada da her ikisi de geldiği için bakın 0, 0, 1, 1 artık kime göre değişecektir? P'ye göre değişecektir. P olacaktır. Bunun sonucunda her zaman 0 olduğunu söyleyebiliyorum. Tek kuvvet özelliği dediğimiz özellik zaten oydu. Oydu derken şu P ve P tek kuvvet özelliği oluyor. Yanlış olmasın.
Bazen evet hani konuyu anlatırken böyle sanki mouse hareketini görüyormuşsunuz gibi oluyor ama görmediğiniz sonra anlıyorum. Geç oluyor biraz ama sözel olarak yine dile getiriyorum. Değişme özelliği kesinlikle her ikisinde de var gençler. Fark etmiyor. Yani değişme özelliği var. Yerlerini değiştirsek de sonuç aynı. Tekerlekli parantez demek bu. Yani bu parantezi siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela şöyle yazabilirsiniz. Daha önce söylemiştim. Böyle bile yazabilirsiniz. Bakın parantez yer değiştirebiliyor. Burada da aynı şekilde yer değiştirebiliyor. Pardon, ve bunu da yapabiliyoruz. Bu özelliklerin hepsi geçerli kendi içerisinde. Dağılma özelliğini anlatmak istiyorum. Dağılma özelliği şu. Mesela bunu tutuyorsunuz. Burayı sırasıyla bunlarla konuşmaya gidiyor. P, V, Q kapattım. Sonra P, V, bak onu aynen olduğu gibi yazıyorum. R dedim. Yazmadığım kim varsa onu yazıyorum. Bak bunu yazdım. Bunu yazdım. Bunu yazdım. Şu V kaldı. Bunu derken tekrar söylüyorum. Bakın P veya yazdık. Q yazdık. R yazdık. Kim kaldı? Bu. Bunu da ortaya yazıyorsun. Mesela şunu yapıyorum. Şu işlemi yapalım. Video bu arada bitti herhalde.